İçecek boyutundaydım ama içeceği bir kenara bıraktım. Paketi yaptım. Bu arada yürürken de içebiliyorum arkadaşlar. Şimdi şunlara bakın. Bence çok güzel değil ya. Şu içeceğimi de alayım. Bu pek de hoşuma gitmedi ama güzelmiş. Hadi be, bunları nasıl yapıyorsunuz? Kocaman. Nasıl için?
Teşekkürler.
Bu güzelmiş. Arkadaşlar sanırım bu kahverengi değil de mavi olsaydı daha da iyi olabilir yemek. Bu tam bana göre çok güzel yapmış ya. Bu da hoşuma çok gitti, mavi renk. Bu da güzelmiş. İçeceğim bittiğinde birazcık daha keyif yaparız. Bunlar güzelmiş. Birazcık mola vereyim. İçeceğim bitti. Birazdan daha da keyifli şeyler yapacağız. Hey! <laughs> Çok güzel. Aa, kupaya bak. Çok güzel ya. Bu hoşuma gitti. Bu neymiş? Tuhaf.
Bu arada içeceğim bitti. Güzel tadı. Kapçı olduğunu düşünüyorum. Bak bu güzelmiş. Beyaz ama size mavi geliyor. Nasılsın Teoman? Cevap yok. Şunlara bakın. Bu çok güzelmiş arkadaşlar. Şöyle bir geçeyim. Aa, bu ne kadar da güzel. Sen bu pembe giyeyim.
Hadi anneciğim.
Bu da güzelmiş. Hoşuma gitti. Güzelmiş. Bu çirkin. Hemen geçeyim. Şimdi farklı bir yere gidiyoruz. Bye bye. Ay.